Bu da dubleksin ikinci katı abi. Dubleksin ikinci katı mutfağı. Bu ara holü. Dubleksin ikinci kattaki tuvaleti, duşluğu, yatak odası. Bu da çok geniş olan 80 metrekarelik teras katı abi bak. Çok geniş bir terası var. Dairenin tamamı, dubleksin tamamı güneş görüyor abi bak. Bak çevremde okullar var, İkizler Lahmacun var, çarşının göbeğidir, Ulu Cami yakın, Urartu Oteli, kaymakamlıklar, her şey var.